Ay boyu, yıldız boyu, daha yükseğe.
Kızım daha hızlı olmaz.
Olur olur, daha hızlı.
Saadet teyzen olmaz diyorsa olmaz. Gel.
Teyze.
Canım kızım benim, güzelim.
Teyze. Teyze.
Yerim seni, yerim. Ben sana ne getirdim biliyor musun sen?
Ne getirdin?
Ne getirdin? Bak bakayım.
Çok güzel. Bana mı getirdin bunu?
Benim başka kızım mı var?
Yok ki.
Gel giydireyim.
Yok, ben giyerim.
Gel.
Bana da yaptırmıyor hiçbir işini. Büyümüş, kendi yapacakmış artık.
Sana da yük olmak istemiyordur canım benim.
Ay ne yükü ayol, eğlencem o benim.
Bunca zamandır burada olduğunu ben de bilmiyordum güvenlik sebebiyle.
Bize de söyleme dediler.
Allah'tan senin yanındaymış. Haberim olsaydı benim de içim rahat ederdi. Çok sağ ol Saadet abla.
Deli deli konuşma ayol. Bunun için mi teşekkür edeceksin?
Nasıl, iyi mi? Çok soruyor mu annesini?
Ana bu sorulmaz mı? Her gün bir hikaye anlatıyorum. Şöyle gelecek, böyle gelecek. Seni alıp şuraya götürecek. Sare, Esra'nın başına ne geldi? Bari bana söyle.
Abla Esra.
Bakın. Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Beni almaya mı geldin teyze?
Daha değil Ela'cığım.
Annem ne zaman gelecek?
Onun biraz daha işi var. Ama bu elbiseyi sana o gönderdi.
Tahmin etmiştim biliyor musun? Tam istediğim gibi almış.
Ha. Ne güzel.
Annem
İstersen bu akşam birlikte yatabiliriz. Ne dersin?
masal anlatırsan olabilir.
Anlatırım tabii istediğin kadar.
O zaman tamam.
İçeri girelim mi artık? Bugünlük bu kadar yeter.
Tamam.
Abi.
Buldunuz mu?
Bulduk abi.
Dediğim yerde mi?
Evet abi. Çayır başındaki o kadının evinde.
Ne saadetmiş be.
Ne yapmayı düşünüyorsun abi?
Ağır ol Sefer Aga. Aynı anda bir şey yapıp düşünemem. Ben bir garip doğanım. Müsaade et. Önce bir düşüneyim. Sonra gerekeni yaparız.